Şaşırdın mı sence? Bu çok büyük bir şantaj. Amcam seksen yaşında, tam seksen yaşında. Buna söyle avucunu yalasın. Bunda senin yapabileceğin hiçbir şey yok.
Alo?
İyi günler güzel hanımefendi.
Ah, siz miydiniz?
Başkasını mı bekliyordunuz?
Yok canım.
Nasılsınız?
İyiyim.
Artık eve yerleştiniz sayılır. Bugün sizi akşam yemeğine davet ediyorum.
Çok naziksiniz.
Altıda sizi alırım.
Tamam. Bekliyorum.
Bu ne demek? Kim olabilir?
Bu güzel geceye özel bir yerde devam edelim mi?
Tabii, olabilir.
Selim! Hayrola, sıra sana mı geldi?
Ne demek istiyorsun Recep abi?
Biz bu kadınları iyi biliriz oğlum. Yoksa bu evi nasıl tutar ha?
Doğru konuş abi.
Ee, belki sana da bir kıyak yapar artık ha? <laughs> Vallahi benden söylemesi.
Burası benim özel yerim. Herkesi getirmem. Buyurun.
Sadece özel dostlarıma açık. Uzun zamandır da gelmiyordum.
Issız ve güzel bir yer.
Buyurun, oturun. Ne içersiniz?
Arçiz lütfen. Mersi.
Sıhhatinize. İstediğiniz zaman gelip kalabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ne o? Korkuttum mu yoksa?
Ben kolay kolay korkmam.
Bu güzel gece için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar ne zaman görüşüyoruz?
Telefonlaşırız.
İyi geceler.
Hoşça kal.